Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elif'le beraber ilk videomuz. Ve ikiz olduk çekeceğiz. Arkadaşlar, tanımayanlar için Elif'i kısaca anlatayım. En yakın kankam. Sınıftan öyle de devam etmeye şey yapacağım. İkinci sınıfın ortalarından bile. Evet arkadaşlar, ikinci sınıfın ortalarından beri biz arkadaşız Elif'le. Evet. Arkadaşlar, şu çocuk da bizi bırakmıyor artık, en sonunda şikayet edeceğim. Arkadaşlar, şimdi ortak petim. Arkadaşlar, burada neden önceden giyindiniz diye soracaksınız. Kavga curcuna olmasın diye önceden giyindik. Şimdi arkadaşlar, ortak petimizi çıkartacağız. Bak şikayet ederim, lütfen uzaklaş diyeceğim. Lütfen uzaklaş. Peggy nerede? Oyundan çıkmış. Hadi başlayalım. İlk bir tane bisiklet çıkartalım. Sende unicorn bisikleti var mı? Unicorn bisikleti. Ama kanka biraz sesini bağır çünkü yankılanıyor, saymıyorlar sesini. Evet, sende unicorn bisikleti var mı? Ama kanka o çok şey göz alıcı ya, bence bunu. Ama şu an bisiklet çıkartmamız lazım. Araçlarda onu çıkartacağız. Arkadaşlar, şimdi bisiklet çıkartıyoruz. Arada bir görüntülü konuşmanın yanına gidip Elif'e kalp yapıp geri geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi aynı. Gel yan yana duralım, aynı olduğunu görsünler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı. O şöyle bir fotoğraf çekineceğim, gel yanıma. Hayır, diğer tarafıma. Diğer tarafıma. Elif'in tarafına. Elif'in tarafına. Kanka Elif'in tarafına.
Ya arkadaşlar benim bağlantım kesildiği için şey yaptım. Şimdi bunu indirip akışta paylaşacağım tabi hata olmazsa. Arkadaşlar bakın, biz önceden hazırlanırken bu Friends'i şey yaptık. Kanka sen beğendin değil mi? Aferin. Beğeniyorum kanka. Arkadaşlar ben dün bir slime yapmışım. Acayip iyi. Evet ama o biraz cıvıttı arkadaşlar. O yüzden. He he. Ha evet arkadaşlar, biz onu arkadaşlar mesela slime'ınız cıvıdı mı? Onu biraz kurutun. Sonra üstüne su dökerek gene hayata getirin. Biz onu kuruttuk. Kapağını açık bıraktık 2-3 saat. Arkadaşlar Musa geldi ama şu an yanımızda olmadığı için konuşamıyor. Evet arkadaşlar, Musa da yanımızda. Ama konuşamıyor çünkü görüntülü aramada o yok. Selam ver diyeceğim. Selam. Selam. Video oyunu diyeceğim ki videoda olduğumuzu anlasın. Video oyunu. Video oyunu. Aa arkadaşlar galiba Musa da video çekiyormuş, öyle dedi. Arkadaşlar hayalet toplamayalım çünkü eşit değil bizim hayalet toplama sayımız. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada bir saat önce, 2 saat önce filan şu geldi. Calevera mıydı? Calevera galiba. O geldi. Bye bye. Görüşürüz. Şehirdeyim.
Arkadaşlar gelin. Şimdi Elif şeyini çıkar. Bisikletini koy. Yanıma gel sonra. Evet, seviye atlıyor. Elif, sende bu dans var mı? Elif, sende bu dans var mı? Elif, sende bu dans var mı? Bak. Elif, sende bu dans var mı? Kanka bak gel göstereyim. Şurada 10.000 bir tek. Bak göster şimdi Elif bana telefonunu. Kanka üstünde şu işaret var. Elif bak bir. Elif bak üstünde şu işaret var. Hı hı. Arkadaşlar şu an siz bizim ne yaptığımızı bilmiyorsunuz. Ne? Hayır kanka, oradan aldım. Elif biraz bağır çünkü sesin gelmiyor. Efendim?
Kanka telefon bozulacak bak.
Bakıyorum. Kanka bak şu var ya.
Kanka bak üstünde 30 elmas var, altında 30 elmas var. Hayır o değil, onun yanın üstündeki. O değil Elif. Hayır Elif orada. Hayır o değil. Kanka ikinci sıradan en sondaki. Hayır. Onun altındaki. He o.
Kanka bu çok güzel bu arada. Ama bu 30 elmas istiyor.
Evet.
Kanka bu 1000 TL. Sen bana 1000 TL mi verdin?
Kanka çok güzel bu arada dans. Haberin olsun.
Para boşuna.
Evet arkadaşlar paramız boşa gitti. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Dur Elif aynı anda başlatalım. Dur dur Elif dur. 3, 2, 1. Yok olmadı kanka gel bir daha. Yan yana dur. 3, 2, 1. Neyse hadi. Arkadaşlar burada sonlandıralım. Sizi de çok sıkmayalım. Gel ortaya.
Kanka partiye gidelim mi?
Yok hadi sonlandıralım videoyu. Gel. Bisikletin üstüne bin. Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bayım. Arkadaşlar bir daha Elif'le video istiyorsanız 30 like 10 abone istiyorum. Veya o kadar gelmezse de çekerim. Veya izlenmesi de çok olabilir. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Kalp yap Elif şimdi.
Dur ben yapamadım. Aynen be.
Tamam aynı anda oldu. Elif aynı anda oldu. Ben böyle atayım. Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.